Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece on dakika içerisinde hazırlanabilen, yapımı çok kolay, çok pratik ve gerçekten çok lezzetli harika bir kurabiye tarifi hazırladım. Bu güzel tarifi sizlerin de mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Şimdi hemen yapımına başlıyorum. Tarifim için ilk olarak oda sıcaklığında yumuşamış yüz yirmi beş gram margarini yoğurma kabımın içerisine aldım. Dilerseniz aynı ölçüde tereyağı da kullanabilirsiniz. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane de yumurta ekledim. Yarım su bardağı nişasta, bir su bardağından iki parmak eksik pudra şekeri ekliyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilin ekliyorum ve eklemiş olduğum bütün malzemeleri spatulamla güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken püf nokta, kullandığınız margarin veya tereyağının mutlaka iyice yumuşamış olması gerekiyor. Aksi takdirde karıştırmakta, hatta hamuru yoğurmakta zorluk yaşayabilirsiniz. Şöyle bütün malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra üzerine elemiş olduğum unu azar azar ilave ediyorum ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamada sizler de böyle bir spatula veya tahta kaşık kullanabilirsiniz. Eğer ilk aşamada hamuru elinizle yoğurmaya başlarsanız hem hamur daha fazla un alacaktır hem de eliniz çok fazla hamura bulanmış olacaktır. Gördüğünüz gibi ben hamuru yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırdım. Daha sonra elimle toparlamaya devam ediyorum. Tarifimde toplamda üç su bardağı un kullandım. Klasik iki yüz mililitrelik su bardakları ile herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı değişiklik gösterebilir. iki buçuk su bardağından sonra unu kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. Kurabiye hamurunu güzelce yoğurup toparladım. Elime yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırladım. Şimdi hamurun kıvamını kontrol ediyorum. Hamurum kolaylıkla şekil alabilen bir kıvamda. Şimdi hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum ve avuç içimde yuvarlayarak altına yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Ben kurabiyeleri bu şekilde hazırlayarak toplamda otuz beş tane kurabiye elde ediyorum. Sizler kurabiyelerinizin boyutunu dilediğiniz büyüklükte veya küçüklükte hazırlayabilirsiniz.
Kurabiyelerin hepsini hazırlayıp fırın tepsisinin içerisine aldıktan sonra fırınımı da ısınması için altı üst ayarda yüz altmış dereceye ayarladım. Şimdi kurabiyeleri pişirmek için fırınıma götürüyorum. Kurabiyeler benim fırınımda yirmi dakikada pişti. Her fırına göre pişme süresi değişiklik gösterebilir. Sizler de kontrollü bir şekilde pişirmeye dikkat edin. Pişen kurabiyeyi şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Üzeri beyaz, altı hafiften pembeleşmeye başladıktan sonra fırından aldım. Kurabiyeler tamamen soğuduktan sonra yüz gram çikolatayı benmari usulü eritmiştim. Şimdi kurabiyeyi ilk olarak çikolataya bulayıp daha sonra da cevize buluyorum. Kurabiyelerin bir kısmını sadece cevizli hazırladıktan sonra bir kısmını da Hindistan cevizli hazırlıyorum. Görüntüsü tablo gibi, lezzeti de inanılmaz derecede güzel oluyor. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler sizlere anında bildirim olarak gelecektir. Bu arada dilerseniz ceviz yerine fındık, fıstık gibi malzemeler kullanabilirsiniz. Antep fıstığı kullanabilirsiniz. Öyle de çok lezzetli olacaktır. Kurabiyeleri hazırladıktan sonra servis tabağına alarak buzdolabında on beş dakika beklettim. Şimdi sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum. İnanın hazır satılan kurabiyelerden çok daha lezzetli oldu diyebilirim. Zaten görüntüsü her şeyi anlatıyor olmalı. Kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem bir kurabiye tarifi. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de beğendiyseniz sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımı tavsiye edebilirsiniz. O kadar lezzetli bir kurabiye oldu ki dilerseniz üzerini hiçbir şekilde süslemeyin. Sadece elinizle yuvarlayıp pişirin, o şekilde bile yiyebilirsiniz. Şöyle bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. Çayın, kahvenin yanına çok yakışacak harika bir kurabiye tarifi oldu. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Bu arada burada sizlere önemli bir püf noktası daha vermek istiyorum. Kurabiyelerinizi hazırladıktan sonra uzun süre bayatlamasını istemiyorsanız cam bir kavanozun içerisine yerleştirin. Ağzını da sıkı bir şekilde kapatın. Ağzını açmadığınız sürece haftalarca kurabiyeleriniz bayatlamayacaktır.
Kurabiyelerimizin doku testini de yaptık ve bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.